Evet, bak şu an alt kattayız. Burada klon makinesi var. Dostlar, size klon makinesinin kodlamasını göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani D S yaparken birkaç şeyinin kodlamasını öğrenmiş olabilirim. Tabi ama çok da fazla değil. Neyse göstereyim bakın komutları. Tamam, yasladım şeye bakın şimdi şöyle. Buraya paralel evren adınızı yazıyorsunuz. Bakın şuraya da şey yazacaksınız burada. Ee, mask yazan yer var ya. Buraya da e, bu taktığınız kaskın adını yazacaksınız. Bizimki Mask beş yüz seksen iki. Dostlar, diğer bilgilerin hepsini aynı yazıyorsunuz. Zaten onlar evrene göre değişmiyor. Ee, sonra da şu kırmızı butona basıyorsunuz. Ben kaskı takmayacağım. Yani böyle kodlamayı bildiğim kadarıyla size gösterdim. Eğer ben şu ana kaskı giyip buna basarsam klonlanırım. Ama yapmayacağım. O başka bir bölüm. <laughs> e, neyse.